Acaba ben, bizzat kendimi kastederek arz ediyorum. Acaba ben, çok affedersiniz, beni yoktan halk eden, var eden. Mesela şimdi ben hiç yoktum. Cenab-ı Allah Azze ve Celle şefkatinden, merhametinden bizi sevdiği için, bize değer verdiği için bizi yokluk aleminden önce ruhlar alemine var etti. Sonra ceset dünyasında getirdi, o molekülleri bir araya getirdi. İşte babamızın affedersin testislerinde yumurtalık diyoruz ya. Yumurtalığında bir harman pişirdi. O harmandan böyle sümüklü bir şey, o sümüklü bir şey gitti meni oldu. Menin içinde sperm oluştu. Sonra diğer tarafta da ananın karnında toplu iğnenin ucundan bile küçük, çok minik, minnacık bir tane yumurta koydu. Ne anam beni tanıyor, ne ben anamı tanıyorum, ne babam anamı tanıyor, ne anam babamı tanıyor, ne onun vücudunda meni var biliyor, ne onun vücudunda yumurta var bilmiyor. Birbirinden habersiz karanlıklar içerisinde karanlık, Allah'ın Azze ve Celle'nin ifade ettiği üzere. Diyor üç karanlık içinde karanlık. Sonra o, o testislerde pişen, yumurtalıkta pişen meni harmanlanıyor. Zamanı geliyor, bir yolculuk başlatıyor, gidiyor yumurtalığı yüz milyonlarca meni gidiyor sperm, Haşim abi. Tek bir tanesi yumurta, ana rahminde bulunan yumurtaya gidiyor. O yumurtanın içerisinde bir tanesi içeri girince otomatik bütün kilitler kapanıyor. Mekanizma çalışıyor. Hepsini öldüren bir sistem çalışıyor. O diğerleri hepsi yetişebilenleri tabii diyorum. Çoğu yolda ölüyor çünkü. Sonra hepsini öldürüyor. Sonra babadan gelen kromozom, meni sperm yoluyla gelen kromozom, anadaki kromozomla birleşiyor. Sonra bunlar birleştirdikten, birleştikten sonra iş başlıyor artık. Bu ne bölünme, ne bölünme diyordular ona? Miyoz mitoz bölünme ne diyorlar? Mayoz bölünme. Mayoz bölünme başlıyor artık. Demek o bir oluyor, iki, iki oluyor, dört, dört oluyor, sekiz, sekiz oluyor, on altı, on altı oluyor ayrı. Şimdi plasenta var bir de ananın karnından e, senin çocuğun göbeğine gelen bu göbek deliği var ya, böyle hortum gibi bir şey bu abi. Haşim abi, plasenta da böyle hortum gibi. Sen orada nefesini, kanını, hücrelerini ananın damarlarından gidip bulan, beslenen böyle hortum gibi oradan alıyor. Sana getiriyor, bağlıyor. Sonra Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'da ifade ettiği üzere meniden, alaktan, bir et parçasından sonra kemik getiriyor. Kemiğin üzerine deriler, kaslar, hücreler. Subhanallah, göz muazzam bir şey. Dışarıda lazım olan ayak, değil mi? Kulak, saç, azı, uzuv, duyu, duygu ne varsa maddi ve manevi hepsini veriyor. Ondan sonra bir mucize, zaten her bir aşaması trilyon mucizedir de. Bütün vücut çalışıyor, bütün her şey mucize. Dünya dışarıda çalışıyor mucize, dünya kendisi gidiyor mucize. Sen ananın karnında çalışıyorsun mucize.
Rahmet içinde rahmet, rahmet içinde rahmet. Kuvvetimiz, kudretimiz, üstadın mesleğinin esas ettiği dört şey dedik ya. Aczz, fakr, şefkat, tefekkür. O nihayetsiz aczımız ve fakrımızla birlikte anamızın karnında kendimizden habersiz bir ben halk ediliyorum. Bir ben var ediliyorum. Sonra rahmeten dünyaya gönderiliyorum. Anam babam öyle böyle gıdalarla geliyorum, geliyorum, geliyorum. İşte diyoruz ya kendimize dönüyoruz. Kendime dönüyorum daha doğrusu. Değil mi? Acaba ben hiç hak etmedim, hiç kastetsem bile müdahale edemedim bir varlıkla birlikte bu kadar nimetlerle halk edilmişim, nimetlerle istifade ettirilmişim. Allah Azze ve Celle sonra yetmemiş, bize bir tane daha değer vermiş. Bütün kainatın üzerinde haşim abi. Bütün varlıkların üzerinde beni halife-i ruh zemin etmiş. Bana değer vermiş, atfetmiş. Beni adam yerine koymuş. Beni muhatap kabul etmiş. Benimle konuşmuş, beni almış. Sonra peygamberler göndermiş, kitaplar göndermiş. Sonra yetmemiş. Demiş ki sen senin iyiliğin için sana emrettiğim bu güzellikleri yaparsan sana cenneti vereceğim, vaat etmiş. Sonra sen senin iyiliğin için men ettiğim, nehyettiğim bu kötülüklerden uzak durursan yine senin cennetimi alacağım. Ama bununla beraber hastalıklarla, bela musibetlerle, arkadaşlarla, emri bil maruf, nehyanil münker emriyle birlikte yine bize merhamet etmiş, yine bize şefkat etmiş. Dünyada azondan tabak, azon tabakasından, ozon tabakasından, o kainatta var edilen dağlardan, ağaçlardan, kuşlardan, hayvanlardan her biriyle birlikte bana o kadar değer atfetmiş ki, o kadar kıymet atfetmiş. Hiç de haddim ve hakkım olmadığı halde bana, beni cennetle tebşir etmiş, müjdelemiş. Acaba ben, bana bu kadar güvenen, bana bu kadar değer atfeden, bana bu kadar kıymet veren, beni bu kadar adam yerine koyan, hiçbir yerde hak etmedim çünkü. Bana bu kadar değer veren, kıymet veren, önem veren, yani beni böyle haşa suma haşa ama zaten öyle zaten. Hiç liyakatim olmadığı halde beni adam yerine koyup bu kadar iltifatlarda, lütuflarda bulunan Allah Azze ve Celle'ye karşı vazifemi icra ettim mi, etmedim mi? Yani sağı solu sürekli eleştirip böyle ene derelerinde kendimi bir şey zanneder uçurumlarından gidip gelirken sağdan soldan giderken hasip olan, hafiz olan Allah Azze ve Celle beni karşısına çekeceği gün mahşerde acaba ben hani bu dünyada insan böyle kendini bilgili zannedebilir, ukalalığından veya denayetinden, dünyada tapmışlığından veya dalmışlığından veya aldanmışlığından veya herhangi dünyevi bir yanlışlığından zedelenmiş, zarar görmüş, o ruhu aslisine ve vücudu mübarekesine zarar vermiş insan Allah Azze ve Celle'nin huzuruna gittiği gün el ve azalarının, aza ve uzuvlarının, duyu ve duygularının toplamının kendi lehinde ve aleyhinde olacağı o korkunç günde, hesap vereceği günde hazır mıyım, değil miyim?